Ya bugün mesela Türkiye'de M H P'nin cinayet örgütü olduğu, cinayet örgütü olduğu. Şimdi P K K nasıl ki terör örgütü diyoruz? Çünkü elinde silah var, terör yapıyor. M H P de bir terör örgütüdür. P K K'dan daha yaşlı bir terör örgütüdür. Aydınlarımızın kanı var ellerinde. Aydınlarımızın kanı var. Yazarlarımızın kanı var. Gazetecilerimizin kanı var. Hakimlerin, savcılarımızın kanı var ellerinde. Öğrencilerin kanı var ellerinde. Hep söylerim, arka bagajları ceset dolu. Bu parti Türkiye'de legal bir parti. Suç işleme partisi. Tehdit eder, öldürür. Yasalar, yasalar hiç. Bulurlar bir çekirdekçi, atarlar içeri. Olay biter. Sinan Ateş'i M H P Genel Merkezi'nden karar alınarak öldürülür. Başka türlü öldürülemez. Öldürüldü. Ve üzeri kapatıldı. Dilek bunu bildiği için bir hukukçu olarak bir iki tweet attı, tehdit edildi, arkasından tutuklandı. Böyle bir hukuk devleti olur mu?